Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde bir hemşire nöbette. Üstelik de hemşire bebek bekliyor. Hasta yakınları tarafından saldırıya uğruyor. Bebek beklediği konusunda uyarılan saldırganlar saldırıya devam ediyorlar. Durmuyorlar. Söz konusu eylemi yapanlar, saldırganlar serbest bırakılmış. Hemşire şikayetçi ama ses seda yok. Ya şehir hastanesinde böyle bir şey nasıl olmuş? Nasıl oluyor?
Sağlık çalışanı olan meslektaşımız dört tane hasta yakını tarafından sağlıkta şiddet terörüne maruz kalarak sağlığı, bebeğinin sağlığı şu an tehlikede ve bu acil serviste yatmakta.
Dört hasta yakını hamile hemşireye saldırdı, yerde tekmeledi. O kadar gözleri dönmüştü ki iddiaya göre çevredekilerin yapmayın kadın hamile uyarılarıyla daha da artırdılar şiddeti. Karnına vurdular. İki aylık hamile hemşire Gülhan D tedavi altına alındı. yirmi dört yaşındaki hemşire Gülhan D İstanbul'daki Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'nde kan alma biriminde nöbetteydi. Saat yirmi iki civarında dört yakınıyla birlikte gelen hastadan kan aldı.
Bu kişi bana ben kalkabilir miyim dedi. Ben de kendinizi iyi hissediyorsanız kalkabilirsiniz dedim. Bana aman siz kaldırmayın sakın dedi. Ben de diğer hastanın işlemlerine devam ettiğimden şu an sizinle ilgilenemiyorum. Biraz beklerseniz yardımcı olacağım dedim.
Kan aldığı kadın koridora çıktı, yakınlarını çağırdı. O andan itibaren kadının beraberindekiler birer hasta yakını değil saldırgandı artık. Hamile hemşireye vurmaya başladılar. Yere düşünce de şiddete devam ettiler. O korkunç anları hastane paylaşmadı. Ancak hemşirenin ifadesine yansıdı.
Yere düştükten sonra hasta yakınları ellerinde poşet, çanta ne varsa bana fırlatmaya başladı ve sürüklemeye başladılar. İçlerinden Nurcan K. karnıma tekme atmaya başladı. Odada bulunanlar yapmayın kadın hamile demelerine rağmen saldırılarına devam ettiler.
Bu görüntü de olayın hemen sonrasına ait. Şehir hastanesindeki özel güvenlik görevlileri geç de olsa olay yerine ulaşmış görünüyor. Hemşire saldırgan hasta yakınlarından şikayetçi oldu. Neyse ki bebeğinin de onun da sağlık durumu iyi. Saldırganlarsa tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Hastaneden ya da Sağlık Bakanlığı'ndansa henüz bir açıklama yok.